Herkese merhabalar. Lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Tam kıvamında bir helva hazırlıyorum. Dokusunu görüyorsunuz. Hemen başlıyorum. İlk olarak şerbeti hazırlıyorum. 1,5 su bardağı şekeri tencereye aldım ve üzerine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum ve 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Orta ateşte şerbetimiz kaynayacak. Yan ocağa alacağım. Helvayı bir yandan kavurmaya başlayacağım. Tavaya 100 gram kadar tereyağımı aldım. Eritiyorum. Ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Yağım tamamıyla eridi. Üzerine 1 su bardağı irmik ve 1 çay bardağı un ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş orta ateşte kavurmaya başlıyorum. Hem irmik helvası hem de un helvası tadında harika bir helva tarifi arkadaşlar. İkisini de seviyorsanız mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Ocak çok harlı olmayacak. Orta ateşte yavaş yavaş sürekli karıştırarak helvamızı kavuruyoruz. Helvayı kavururken aşama aşama size göstermek istiyorum. Yaklaşık 10 dakikadır helvayı kısık ateşte karıştırıyorum. Helva artık yağını bırakmaya başladı. Kıvamı bu şekilde olmalı. Katı kıvamdan daha yumuşak ve daha akışkan bir kıvam almalı helva. Artık rengi dönmeye başladı ve ne kadar sıvı olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık 20-25 dakikadır hiç durmadan karıştırarak helvamı kavurdum ve artık istediğim renge geldi. Üzerine şerbetimi yavaş yavaş döküyorum ki kendinizi yakmayın. Burada dikkatli olun lütfen. Helva tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Ocak hala orta ateşte olacak ve devamlı karıştırıyoruz. Şerbetini tamamen çekene kadar, helva kıvama gelene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sizlere her aşamasını gösteriyorum arkadaşlar. Helvamın ne kadar güzel kıvam aldığını görüyorsunuz.
Tam ölçülü bir tariftir. Gönül rahatlığıyla sizler de bu tarifi deneyebilirsiniz. Artık ocağı kapadım ve helvam tam kıvamında istediğim gibi hemen sıcakken servis yapacağım. Böyle silikon bir kalıp kullanacağım. İsterseniz normal yemek kaşığıyla, isterseniz dondurma kaşığıyla şekil verebilirsiniz. Ya da bir borcama dökerek soğuduktan sonra dilimleyerek de servis yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Helvamı fındık ve antep fıstığıyla süslüyorum. Helvamın kıvamını şöyle yakından göstermek istiyorum. Pürüzsüz, ipeksi bir kıvama sahip. Helva tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hayırlı kandiller.